Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hamd, yerleri ve gökleri yaratan, ikisi arasında bulunanları yaratan ve hakimiyeti altına alan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberlerin, tevhid ehli peygamberlerin, ilahi kelimetullah davasını anlatan peygamberlerin ve onların yolunda giden müminlerin, müminlerin üzerine salat ve selam olsun. Ve kıyamete kadar ilahi kelimetullah davasını, nizam-ı alem davasını üstlenecek, bu yolda mücadele edecek kim var ise, Kur'an'a tabi olan kim var ise, Allah'ın indirdiği kitaba kim tabi ise, Allah'ın indirdiği kitabın hükümlerine tam teslim olan kim var ise, onların üzerine de salat ve selam olsun. Allah Azze ve Celle onların üzerinden rahmetini, merhametini ne yapsın, esirgemesin. İnşallah tekrar videolarımızı, yani kısa kısa videolarımızı çekmeye çalışacağız. Malum çok sıkıntılı süreçler yaşadık. Ülke bir seçim süreci geçirdi. Kutuplaşmalar, düşmanlıklar, ondan sonra kardeş kardeşi rencide etmeler, bir sürü böyle istenmeyen, Allah'ın istemediği, peygamberin söylemediği, davada olmayan şeyleri yaşadık. Ülke olarak kutuplaşmalar, ona vatan haini demeler, din düşmanı demeler. Ne oldu? Seçim bitti, her şey bitti arkadaşlar. Bugünkü üst tabaka, yani siyasiler, bazı şeyleri söylüyoruz ama bunlar gerçekler tabii ki. Kimsenin umurunda değil alt tabaka arkadaşlar. Yani şu an ekonomik bir kriz var. Görünen o. Ya bunlar gerçekler. Bu fatura kime, şu an kime kesiliyor? Gene alt tabakaya kesiliyor. Anlatabildim mi yani? Her şeye zam, asgari ücretli eziliyor. Yani bu adaletin neresinde? Bu kitabın neresinde? Şu elimde tuttuğum Kur'an-ı Kerim'in meali.
Neresinde? Allah Azze ve Celle diyor ki para belli bir kesimde gezmesin. Bunu söylüyor. Allah Azze ve Celle diyor ki kim gümüş ve altın biriktirir de Allah yolunda harcamazsa diyor. Allah yetim hakkını, garip kuraba hakkını vermezse diyor. Bunu bu kitap söylüyor. Ve bizi dinle kandırmaya çalışan tarikat liderleri, işte cemaat liderleri, siyasiler, kim olursa olsun arkadaşlar, burada biz gerçekleri konuşuyoruz. A'sını B'sini ayırmıyoruz. Gerçekleri konuşuyoruz. Adaletten bahsetmeye çalışıyoruz. Eğer ben adaletten bahsedemiyor isek ve bahsetmiyor isek o zaman biz bu dinin tabileri değilizdir yani. Şimdi biz için cuma namazında Allah Azze ve Celle hutbede bir ayeti var. Sürekli hutbede okunur Allah'ın bir ayeti. Allah adaleti ve iyiliği emreder. Sonra yakın akraba, sonra fuhşiyatı yasaklar diyor falan. Niye önce adalet diyor Allah Azze ve Celle? Çünkü adalet olmazsa yeryüzü fesada uğrar. Şu anki bulunduğu durum gibi. Sana din anlatan, kitabı anlatan, kitabı anlattığını zannedenler son model arabalarda sana sabrı öğretebiliyor yani. Sabrı anlatabiliyor ve bu senin imtihanın diyor. Seni kandırıyor, anlatabildim mi? Bu bizim fakirlik bizim imtihanımız değil arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Kur'an'a göre konuşuyorum. Çünkü Allah Azze ve Celle ganimetin 5'te biri devletin, yani devletin Beytül Maks, ondan sonra yolda kalmışlar, garip kuraba bu şekilde dağıtılıyor yani ganimetler, yani anlatabildim mi? Devletin gelirleri, Müslümanların topraklarının gelirleri, atıyorum petrol geliri, yeraltı zenginlikleri, bunlar halka dağıtılması gereken gelirler yani. Yapılıyor mu? Yapılmıyor. Çünkü Müslümanların topraklarını Siyonistler, emperyalistler çöreklendiği için bize de düşen edebiyatını yapmak. Sen burada kahrolsun İsrail dersin. Adam teknolojisiyle, yazılımıyla zaten seni fethetmiştir. Yani gerçekleri dile getirmek zorundayız. Doğruları dile getirmek zorundayız. Kitap ne diyorsa onu söylemek zorundayız. Eğer ki söylemiyor isek biz Allah'ın kulu olduğumuzu, peygamberin ümmeti olduğumuzu ve bütün peygamberlere tabi olduğumuzu iddia edemeyiz yani. Çünkü onların davası neydi? Hak ve hakikat davası, adalet davası. Önce adalet yani, anlatabiliyor muyum? Önce adil olmak lazım. Yani peygamber bile Mekke dönemindeki sıkıntılı Müslümanları Habeşistan'a gönderirken diyor ki orada adil bir kılar var, oraya sığının. Yani adalet çok önemli arkadaşlar. Bir gün adalet yok ise, bir gün asgari ücretle eziliyor ise, bir gün insanlar kiramı nasıl vereceğim durumuna düşmüş ise, kimse adaletten bize bahsetmesin. Kimse öyle televizyonlarda çıkıp peygamber bir lokma bir hırka yerdi bunlardan bahsetmesin. Artık bu hikayelere karnımız tok arkadaşlar. Beni isteyen istediği gibi anlayabilir. Biz gerçekleri konuşuyoruz. Biz kitap ne de sonu demeye çalışıyoruz. Bu kitap adaletten bahsediyor arkadaşlar. Adil olun. Adil olun. Ne diyordu büyük halife? Hatırlayın. Büyük halife şu an nasıl arıyor? Ümmet onu arıyor aslında. Halkım yiyemiyorsa ben de yiyemem. Oğlu kıtlık dönemi bir şey getiriyor, yemek. Halkım bunu yiyebiliyor mu? Hayır. Ben de yemiyorum diyor, götür. İşte büyüklük budur yani. 1400 yıl geçse de o insanların isimleri unutulmaz. Anlatabildim mi? Çünkü niye? Halkına zulmetmeyen devlet liderleri unutulmaz. Hazreti Ömer'i unutamayız. Ebu Bekir'leri unutamayız. Hazreti Yusuf'ları unutamayız. Mümkün değil yani. Hazreti Yusuf'un kurduğu adalet sistemini unutmamız mümkün değil yani. Açın bize indirilen şu kitabı bir bakın yani. Bugün kitabın edebiyatını yapmakla olmuyor. Fakirliği sana imtihan gibi anlatanlar son model jiplerde geziyor. Tatil bölgelerinde, yediği önünde yemediği arkasında. Sen açsın, sen problem arıyorsun, kimsenin umurunda değil. Şimdi son 2-3 gündür hatta bir haftadır seçimden sonra dolar ne oldu? Yükselmeye başladı. Peki şimdi bu konulara biz niye değiniyoruz? Tabii ki bu konulara da değineceğiz yani. Biz Müslümanız. Müslüman siyasetin içindedir zaten. İslam bir siyasettir. İslam bir yönetim sistemidir aslında. Kur'an Anayasadır aslında. Bu Kur'an içinde her şey var arkadaşlar. Aslında bir anayasa kitabıdır. Ama biz bu kitaba danışmadığımız sürece bu rezillikleri biz yaşıyoruz zaten. Niye dolar yükseliyor? Seçimden önce dolar baskılandı. Şimdi dolar borcu olan ne oldu? İki katına çıktı. Veya %50 arttı. Şimdi bu insan dolar almak zorunda. Vatan haini mi şimdi? Çıkmışın dolar alan vatan hainidir diyorsun. Sen paranı koruyamamışsın. Adamın parası erimiş, bitmiş. Dolar almış. Dış güçler yapıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar yani. Biz gerçekleri söylüyoruz yani. Ve söylemek zorundayız. Yanlış yönetimler, yanlış biz burada eleştiri babında yapıyoruz. Çünkü kitabı okuyan, hani kitapları okuyan, hadisleri okuyan kişiler olduğumuz için peygamberin yaşantısı neyse, Kur'an'ın anlatısı neyse bunu dile getirmek zorundayız. Bugün bu ekonomik hataların bedelini kime ödetiyorlar? Bize ödetiyorlar arkadaşlar şu an. Şu an biz ödüyoruz yani. Kim? Oy veren olsun, vermeyen olsun. Anlatabildim mi? Herkes düşüncesini ortaya koymuştur. Ama bedel alt tabakaya ödetiliyor. Bedel garibana ödetiliyor. Çünkü niye? Burada siyasilerin de bir suçu yok. Burada sistem kapitalist. Anlatabildim mi yani? Kapitalist mantalize nedir? Altta kalanın canı çıksın mantalizesidir. Bir binada bile böyledir yani. Adama bodrum katı tahsis edersin. Bir yağmur sel olur, bodrum kat sular altında kalır. Bu nasıl bir sistem ya? Çünkü niye bodrum kat ucuz? Vatandaş oradan alabiliyor. Ne yapsın? Parası yok. Gariban ne yapsın? Yani orayı mı hak ediyor? Bu imtihan mı? Bu imtihan değil. Bu zulümdür. Bu adaletsizliğin getirdiği şeylerdir. Bu Allah'ın kitabını uygulamadığımız için Allah yeryüzüne biz yaydık diyor. Bütün nebatatı, bitkiyi, hayvanları bazılarına binersiniz, bazılarından yersiniz diyor. Ama ben bunu bulamayınca bu imtihan mı oluyor? Bu kusura bakmayın bir gün güzel koltuklarında oturup seni kandırmalarıdır arkadaşlar. Yani böyle bir imtihan yok. Böyle bir imtihan yok yani.
Bütün zenginliğin içinde sana fakirliği dayatanlar, sana eziyeti dayatanlar, sana ne bileyim yokluğu dayatanlar seni dinle kandırmaya çalışıyor. Yani biz kitabı okuyoruz, bizi kandıramazsınız. Yani beni kandıramazsınız arkadaşlar. Ben kanmam. Çünkü ben bu kitabı okuyorum. Bizim imtihanımız bu değil. Bizim imtihanımız bugün emperyalist zihniyetli aslında. Siyonizmle, Siyonizmin uşaklarıyla bizim imtihanımız bunlar. Müslümanların imtihanı bu yani. Zenginliğin içinde fakirlik yaşamak. Bugün petrol bizde, tarım arazileri bizde ama fakirlik de bizde. Bu imtihan değil, bu Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmeyişimizin sebebidir. Bugün böyle kısa bir söyleşi yaptık. İnşallah önümüzdeki sohbetlerimizde gene güncel meselelere değineceğiz arkadaş. Siyasete değineceğiz. Adalete değineceğiz. Çünkü Kur'an'ın kendisi bir anayasadır. Kur'an'ın kendisi bir kanundur, nizamdır. Allah yeryüzünde adil olun diye peygamberleri gönderdi. Bu kitabı gönderdi. Ama biz bu kitaba uyup da adil olmuyor isek hata bizdedir. Suç bizimdir. Suç bizim kendi elimizle kendimize eziyet etmemizdir. İnşallah bir dahaki sohbetlerimizde de ayetleri açıklayaraktan, gündeme değinerek, gündemin sıkıntılarına değinerek, çözüm önerisi sunarak biz burada eleştiri, biz bizeyiz. Biz bize eleştiriyoruz. Kendimizi düzeltelim. Kimse kimseye zulmetmesin. Ev sahibi kiracısına zulmetmesin. Kiracı ev sahibine zulmetmesin. Yöneticisi yönetilene zulmetmesin. Yönetilen yöneticiye zulmetmesin. Adil olsun. İşçi patronuna, patron işçisine zulmetmesin. Eşit olsun. Hani Peygamberimiz diyor yediğinden yedir, içtiğinden içir diyor ya. Bu mantalizede olmamız lazım. Olalım. Bunlar Allah'ın emirleridir yani. Allah'ın emirleri sadece namaz kılmak, oruç tutmak değil. Namaz kıl beşi bitir işi ama oradan zulmet. Anlatabiliyor muyum? Kiracına zulmet veya orada namaz kıl, ev sahibine zulmet. Anlatabiliyor muyum? İki yönlü yani, anlatabildim mi? Adil. İki tarafında adil olması lazım. Konjektöre göre adil olunması gerekiyor. Çünkü Allah bunu emrediyor. Cuma hutbesinde sürekli söylenen Allah adaleti ve iyiliği emreder. Eğer sen adil değil ise yaptığın iyiliğin bir ehemmiyeti kalmıyor. Onun için tekrar bu videolarımıza devam ederiz.
Hepinizden Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.